Arkadaşlar merhaba. Bugün Creality K1C modelinde dahili kameradan çekilen videoları USB sürücüsüne almaya göstereceğim. Şimdi bu modelin içinde dahili kamera olduğu için herhangi bir telefonu veya işte kameraya ihtiyaç duymadan kendi kendine videoyu hızlandırılmış bir şekilde çekiyor ve kullanıcılar da bu videoları flash bellek sayesinde kendilerini alabiliyorlar ve ortaya güzel görüntüler çıkıyor. Şimdi şöyle göstereyim kameranın yerini. Kamera tablonun hemen üstünde sağ tarafta, iç tarafta böyle görünüyor. Şimdi bazıları fark etmemiş olabilir, özelliğini bilmiyor olabilir. Üstünde bir tane plastik bunun koruyucu muhafazası vardı bant şeklinde. Onu çıkarmamız gerekiyor. Görüntülerin daha kaliteli görünebilmesi için, yoksa bulanık gösteriyordu. Şimdi görüntüleri peki nasıl alacağız yazıcımızdan, onu da söyleyeyim. Bunun için ihtiyacımız olan bir tane flash bellek ve flash belleğimizi buraya takmamız gerekiyor. Yazıcının yanında göndermiş oldukları flash belleği alıyorum. İçine takıyorum. Daha önce baskı yaparken videoları zaten kendi dahili hafızasına atıyor arkadaşlar. Bizim sadece buradan videoyu alıp flash belleğe göndermemiz gerekiyor. Şimdi ana menüye gelelim. Flash belleğimizi okudu. Ayarlar seçeneğine tıklıyorum. En altın bir üstü dişli çark. Tıkladım. Sistem A kamera. Şimdi kamera yazan kısma geliyorum. Kameranın ayarları var. Video listesi var. Daha önce hiç kamera ayarlarıyla uğraşmadıysanız bunları da birazdan göstereceğim size. Çekilen videolara bakalım. Video listesine basıyoruz en üstte. Şimdi her baskıda kendisi zaten videoyu alıyor. Baskı uzunluğuna göre almıyor arkadaşlar. Atıyorum baskımız 2 saat ise 2 saatlik bir görüntü vermeyecek bize. Bunun hızlandırılmış halini gösterecek. Atıyorum 2 saatlik bir görüntünün 2 dakikalık bir dosyası olacaktır. Şimdi video listemize bakıyoruz. Benim daha önce yapmış olduğum baskılar bunlar. Hepsini de tek tek videolarını almış kendisi. Peki bunları nasıl flash belleğe atıyoruz? İstediğimiz videoyu seçiyoruz. En son mesela şöyle bir figür basmışım ben. Köpek şeklinde. Dışarı aktar yaptığımızda takmış olduğumuz flash belleğimize videomuzu atıyor. Mesela burada görüyorsunuz videomuzun uzunluğu 1 dakika 20 saniyeymiş. Ama bu baskının toplam süresi ne kadardı? 1 saate geçiyordu. Yani 1 saatlik bir video almıyor. Videonun hızlandırılmış halini atıyor. Dışarı aktar yaptığımızda Dışarı aktarıyor. Dışarı aktarma dediğimiz şey de aslında flash belleğe aktarıyor. Birazcık zaman alıyor. Yüzde tamamlandıktan sonra, %100'e geldikten sonra flash belleğin içinde videomuz hazır olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istedikleriniz varsa da yorum kısmında belirtebilirsiniz.